Şimdi geldi bu yanıma. Anne köpek. Anne golden. Bankta oturuyor. Bakın çıktı banka yanıma. Geldim sabah bunları kontrol etmeye. Hayvan ya nasıl biliyor sevildiğini, nasıl biliyor, anlıyor. Bakın geldi. Heh, bebeği de geldi. İşte. Heh. Hadi bakalım. Bak bak bak. Yanımda oturuyor. Heh. Çocuğum benim. Heh. Hadi, hadi ben de seni seviyorum. Ha, gel bakayım. Gel bakayım. Anne hadi poz verelim. Hı? Tamam tamam. <laughs> Banyo yaptırma bana. <laughs> Yavrum benim nasıl biliyor sevildiğini, nasıl anlıyor? Yavrularına da tabii yardım ediyoruz ya. Anlıyor. Hayvan deyip geçmeyin yani. He çocuğum. Heh, patiye bak bak. Bak bak. <laughs> Tamam tamam tamam. <laughs> Şu güzelliğe bakar mısınız ya?